Şimdi kare alınır.
Sonra evet diyeceksin. Trafik yolu kessin.
Askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Doğru halk oyuncularımız deniz tarafına doğru lütfen. Dün akşam konuştuğumuz gibi tüm halk oyuncular deniz tarafına.
Türk'üm.
Türk'üm.
Doğruyum.
Doğruyum.
Çalışkanım.
Çalışkanım.
İlkem.
İlkem.
Küçüklerimi korumak.
Küçüklerimi korumak.
Büyüklerimi saymak.
Büyüklerimi saymak.
Yurdumu.
Yurdumu.
Milletimi.
Milletimi.
Özümden çok sevmektir.
Mesut'la birlikte bu alanı artık coşturma vakti. Fakat bugün Türkiye'de ilk defa İzmir'imizin değerli sanatçısı Havva Karakaş ustamız Mustafa Kemal Atatürk için bir beste yaptı.
Muhteşem bir manzara. Balkondaki herkes sallayarak kutlayalım. Hep birlikte. Kaldır. Haydi Karşıyaka inlesin. Herkes inlesin. Şarkılardan bir tanesini söylemek için sanatçı... Kaf kaf kaf. Şi şi şi. Kaf şi kaf şi kaf. Başkanım biraz öne gelir misiniz lütfen? Sayın Başkanım biraz öne gelin lütfen.
Yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Levent Hocam.
Karşıyaka'mız İzmir'den Türkiye'ye ses veriyor. Her yıl daha artan bir coşkuyla burada yaşadıklarımız gerçekten bizi çok mutlu ediyor. Diliyorum bütün Türkiye buradan sesimizi dinliyordur. Diliyorum bütün dünya buradaki Karşıyaka'nın o aydınlık yüzünü görüyordur. Hepinize bir kere daha Cumhuriyet'in 90. yılını kutlarken şükranlarımı bildiriyorum. Diliyorum ki biz cumhuriyetçi yönümüzü, cumhuriyetçiliğimizi hiçbir zaman yitirmeyeceğiz. Karşıyakalılar hayatta olduğu sürece Cumhuriyet hep yaşayacak. İlelebet payidar olarak bu ülkenin anahtarı ve kalesi durumdaki Karşıyaka'dan her zaman ses verecek. Hepinizi bir kere daha kucaklıyorum, sevgilerimi sunuyorum.
Sesinizi duyalım. Hep birlikte.